Ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın? Demir bana bu yaptığını öğrenirse ne yapar biliyor musun? Bu sefer ben bile alamam seni elinden.
Hiç sanmıyorum. Demir doğmamış çocuğunun annesine kıyamaz bence.
Ne?
Müjdemi isterim Züleyha. Hamileyim.
Yalan söylüyorsun.
Yo. Demir'in bebeğini taşıyorum. Adnan'la Leyla'ya kardeş geliyor yani. Adnan'la Leyla'ya kardeş geliyor yani. O kadar mesudum ki. Henüz 4 aylık.
Demir yakında 3 çocuk babası bir adam olacak. Züleyha, bir şey demeyecek misin? Tebrik falan etmeyecek misin?
Düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun? Çocuklarını alıp buradan gitmeyi mi? Ah ya da biz Demir'le birlikte gideriz. Bebeğimizi başka bir yerde büyütürüz.
Yok. Hayır. Çocuk doğana kadar seni burada mı tutalım? Yoksa doğuncaya kadar bir yere gönderelim de sonra çocuğumu alalım. Onu düşünüyorum.
Anlamadım.
Bunu beklemediğimizi mi zannediyordun? Hı? Bu ihtimali konuşmadığımızı mı düşünüyordun Demir'le? Konuştuk Ümit. Her ihtimali konuştuk, merak etme. Demir çocuklarını yanında ister. O yüzden çocuğunu sana vereceğini zannetmiyorum. Biz bakacağız, Demir'le ben. Kardeşleriyle birlikte. Aynı çatı altında. Çok iyi bakarım. Merak etme, gözün arkada kalmasın.
Asla. Ölürüm de çocuğumu vermem.
Demir'in çocuğumu verir misin diye soracağını hiç zannetmiyorum. O yüzden evlat hasretine alışsan iyi edersin. Ama dersen ki yuvanızdan uzak duracağım, sizi bir daha rahatsız etmeyeceğim dersen, çocuğunu ara sıra da olsa görme şansını elde edebilirsin. Karar senin. İster bizimle uğraş. Gücün yetiyorsa tabii. İstersen de çocuğunu ara sıra da olsa görme şansını elde et. Sen bilirsin.